BİM Market 24 Ekim 2025 tarihli elektronik, spor malzemeleri, mutfak eşyaları yer alan orijinal kataloğuna hep birlikte bakalım. 24 Ekim 2025 orijinal katalog. Senna 55 inç Ultra HD QLED Google TV 16.900 lira. Kumtel beyaz turbo cam ankastre set 9450 lira. Kumtel siyah turbo cam ankastre set 8990 lira. Saç kurutma makinesi 699 lira. Waffle makinesi 1490 lira. Midi blender seti 1490 lira. Tüy toplayıcı 175 lira. Philips doğrayıcı 1449 lira. Kumtel çift yönlü şömine ısıtıcı 1190 lira. Kumtel 9 dilim yağlı radyatör 2390 lira. Kumtel 11 dilim radyatör 2690 lira. Kumtel dikey ısıtıcı 1849 lira. Kumtel mini kuartz ısıtıcı 599 lira. Kumtel fanlı ısıtıcı 699 lira. Titreşim veren spor aleti 2199 lira. Denge topu bosu 1090 lira. Twister diski 259 lira. Mini step aleti 389 lira. Master spor aleti 119 lira. Pilates yoga topu 259 lira. Yoga pilates matı 449 lira. Pilates egzersiz roller 219 lira. Yoga blok 119 lira. Pilates yoga barı 189 lira. Egzersiz direnç bandı 99 lira. Yoga pilates çemberi 209 lira. Gergi bandı 159 lira. 1 kilogram dumbbell çeşitleri 149 lira. 2 kilogram dumbbell çeşitleri 259 lira. 5 kilogram dumbbell çeşitleri 579 lira. El ayak bilek ağırlığı 189 lira. El yayı tekli 79 lira. Sayaçlı el yayı 99 lira. Karın kası sistemi 259 lira.
Dumbbell seti 15 kilogram 899 lira. Ağırlık fitness eldiveni 159 lira. Kemerli sporcu masaj tabancası 899 lira. Dart seti 199 lira. Elastik esneme bandı 139 lira. Bükbük göğüs yayı 129 lira. Kapı barı 289 lira. Karın egzersiz tekerleği 199 lira. Fitness tekerleği 369 lira. Yoga pilates esneme bantları 179 lira. Atlama ipi 79 lira. Beşli direnç bandı 159 lira. El kavrama kuvveti 99 lira. 100 parça taraflı puzzle 279 lira. Metal araba çeşitleri 139 lira. Batman kostüm 749 lira. Superman figür çeşitleri, Batman figür çeşitleri 379 lira. Maske 219 lira. Oyuncak ölçekli araba 569 lira. Temalı tekli arabalar 199 lira. 10 inç yazı tahtası 349 lira. Cırt cırtlı etkinlik kitabım 2-4 yaş 249 lira. Aktivite kitap çeşitleri 29 lira. Resim çizmeyi kolaylaştıran projeksiyon kamera 199 lira. Bebek mama önlüğü 79 lira. Köşe koruyucu 75 lira. Kilitli kitap kasa 369 lira. Ay yıldız baskılı balon dörtlü 29 lira. Dikkat odaklı kodlama kitapları 39 lira. Dönen renkler kutu oyunu 399 lira. Müzikli balık tutma oyunu 309 lira. Barbie meslekleri öğreniyor 339 lira. Tek fiyatlı plastik ürünler 26 lira. Düdüklü tencere 6 litre 999 lira. Kapaklı çelik sahan 649 lira. Krep tavası 239 lira. Karnıyarık tenceresi 399 lira. Kapaklı kase seti üçlü 109 lira.
Otomatik temizlik seti 1090 lira. Tek fiyat ürünler 20 lira. Kütahya porselen tekli tabak çeşitleri 75 lira. Rakle ayaklı renkli kahve yanı su bardağı ikili 169 lira. Rakle bambu kapaklı desenli cam kavanoz çeşitleri 89 lira. Rakle bambu kapaklı desenli cam kavanoz çeşitleri büyük boy 99 lira. Paşabahçe ikonik kase 109 lira. Paşabahçe frezya kase 109 lira. Borcam kase 179 lira. Paşabahçe polar 2 bölmeli saklama kabı 99 lira. Cam kupa altılı paket 149 lira. Tepsi çeşitleri 109 lira. 4+1 pasta seti 359 lira. Metal saplı sunum kesme tahtası çeşitleri 139 lira. Altın rimli cam tatlı kasesi 219 lira. Leopar desenli, çizgili, renkli, baklava desenli terlik çeşitleri 65 lira. Kare desenli, çizgili ve kumaş desenli erkek terlik çeşitleri 69 lira. Keçe terlik çeşitleri 89 lira. Desenli kadın terlik çeşitleri 99 lira. Tüylü ve desenli kadın terlik çeşitleri 115 lira. BİM Marketler orijinal kataloğunu bizimle birlikte incelediğiniz için teşekkür ederiz. Katalog Kafası kanalına abone olmayı unutmayın.